Hemen bunu yaptıktan sonra üstünü kapatıp olay yerinden uzaklaşın abi. Sağlığınızı düşünüyorsanız. Aç kapıyı, aç kapıyı aç.
Zombie Apocalypse.
Selam dostlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber 1998 model bizim Altın kasa kodlu Polo'nun tavandaki oluşan güneş yanıklarını tamir edeceğiz. Ya da işte etmeye çalışacağız. Türkçe şöyle söyleyeyim. Bir ilaç aldık. Birazdan yapım aşamalarını size tek tek göstereceğim. Denemedik. Önce onu söyleyeyim. Sizle beraber yapa yapa beraber deneyeceğiz. Yani şayet olur ederse size bunu mümkün mertebe anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz fazla beklemeden işlemimize geçelim. Evet, işlemimize bant çekmekle başlıyoruz. Bu arada eldiven ve maske giymeyi unutmayın. Kullandığımız çözeltinin kokusu çok ağır. Yani koklanacak gibi değil, öyle söyleyeyim. O yüzden maske giymeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, ilacımızı uygulamaya başlıyoruz. Bölüm bölüm uygulayacaktık. Komple verelim dedik. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Ürün çok ciddi dostlar. Göz yakıyor, burun yakıyor. Hemen bunu yaptıktan sonra üstünü kapatıp olay yerinden uzaklaşın abi. Sağlığınızı düşünüyorsanız. Aç kapıyı, aç kapıyı aç. Üstündeki naylonu soymaya başlıyoruz. Evet, şöyle. Şöyle göstereyim. Bir tane verir misin hemen şurada yakından bir kartı ver. Deneyelim hemen.
İşte dostlar, işlem böyle basit. Ne kadar dikkat ederseniz iş o kadar güzel ve hızlı olur.
Kapat.
Tamam. İkinci parti. İlk partide beklediğimiz performansı alamadık. Şimdi çok çok daha fazla sıkaraktan daha fazla zaman bekledik. Ortalama bu işlem, yani bekleme süremiz 3 saate çıktı. Tabii bu sizin aracınızın verniğinin ne kadar ince ve ne kadar kalın kaldığıyla alakalıdır. Biz dediğim gibi 3 saat gibi bir süre bekledik. Şimdi umarım şöyle bir yakın gösterirsem, ilk çektiğimiz ilk partide bu vernikler bu şekilde olmamıştı. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şu an daha başarılı olduk. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde sökülüyor. Şöyle yapalım. Huzur içerir.
Kader itiş.
<laughs> Evet dostlar, fazlalık sıktığımız ilacı temizledik üzerinden ama bu şekilde bırakmayacağız. Bunu sağda solda baktığımız videolarda nemli bezle silip sonra kuru bezle kurulayın geçin diye bir söylemler vardı. Bu şekilde yapmayacağız. Nitekim de bu bir kimyasal. Ne kadar da etrafını maskelediysek de o işte fitilin arasından, kapının arasından içeriye sızmıştır. Şimdi bir de biz bu saatte uyguladık bunu. Gece yarısı oldu saat. Bunun devamını yarın getireceğim ben. Bunu bu şekilde bekletirsek bu aralardan giden kimyasal iç tarafta boyanın üstüne zarar verebilir. O yüzden şimdi üstünden böyle bir su tutacağız bunun. Devamını yarın getireceğim. Evet dostlar, bugün bu işlemde geçirdiğimiz ikinci gün. Hasta geçeceğiz üstünden. Duruma göre devamını getireceğiz artık. Bakacağız.
Bak biraz daha kayboldu zaten.
Tabii canım illa.
Güzel oldu yani bence.
Aynen öyle.
Hani işe ilk başladığımız zamanki beyaz kısımların kaybolduğunu az çok görüyorsunuzdur. Bu iş için gerekli olan şeyleri sayacağım sana. Aziz Allah. 1. Güzel bir işçilik. 2. Kaliteli malzeme. 3. iPhone 11. Bu işin oldu.
11 can mı?
He?
11 can mı?
11 candır. Bu iş için olması gerekenler bunlardır.
Tamam. Sil mikrofiber bezden.
Ne?
Sil mikrofiber bezden.
<laughs> Öyle mi bırakalım mı ondan sonra?
Kanki oldu sanki.
Evet dostlar, işlemimiz bitti. Bu şekilde gördüğünüz gibi yanık verniği komple aldık tavandan. Birkaç pastanın çizikleri var. Bu çizikler oldu çünkü boya çok ince ve çizilmeye elverişli şu anda. Pastamızı yaptık. Yağlı pasta bu işlemlerde. Üzerine sildik, bir wax yaptık. Ondan sonrasında boya koruyucu yaptık. Şu andaki görüntümüz bu. Çekelim. Net bir şekilde görünsün. Yani güneş yanığını ciddi anlamda giderdik. Üstüne gördüğünüz gibi herhangi bir beyazlaşma, kremleşme, kabuklaşma yok. Ama dediğim gibi boya inceldi. Bunun hakkı, yine üstüne basıyorum, verniktir. Ne yapacağımıza ilerleyen günlerde karar vereceğiz. Tabi o aşamaları artık uzatmak istemiyorum. Video çok da uzayacak. O yüzden durumumuz bu şekilde. Bu tip videoların devamı için beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.